Merhaba.
Efendim tebrik ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı olsun, kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Ben de diyorum Yakup'un başarısı nereden geliyor ya? Şimdi anlaşıldı konusu.
Tabii ki çok heyecanlıyım. Saygıdeğer hocalarım, saygıdeğer büyüğüm Vedat Bey, değerli misafirlerim, kıymetli dostlarım ve sevgili öğrencilerim. Bugün burada sadece bir atölyenin değil, yıllardır içimde bir hayalin, bir sanat yolculuğun kapılarını birlikte açıyoruz. Sanat benim için sabrın, estetiğin, maneviyatın birleştiği bir dil. Her desen, her renk, her çizgi bir dua, bir duayı, bir hissi, bir içsel sesi taşır. Bu atölye sadece üretim yapılan bir mekan değil, aynı zamanda paylaşmanın, öğrenmenin ve birlikte büyümenin olacak inşallah. Bugün teşrifleriyle bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Sayın Vedat Demiröz Beyefendi'ye şükranlarımızı arz ediyorum. Değerli hocamla, Savaş Hocama, İnci Biroğlu Hocama çok çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık diliyorum. İyi ki varsınız. Bana yol gösteren, destek olan, fikirleriyle ve emekleriyle katkı sunan hocalarıma, dostlarıma ve öğrencilerime gönülden teşekkür ederim. Her birinizin emeği bu sürecin anlamını derinleştirdi. Ve elbette ailem, canım eşim, sabırla, sevgileri ve dualarıyla bu yolculukta yanımda oldukları için ayrı bir teşekkür borçluyum. Bugün burada olduğunuz, bu heyecana ortak olduğunuz için hepinize minnettarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, bir sürpriz oldu bana. Güzel bir günde bu buluşma hakikaten güzel bir sürpriz oldu. Ama bekliyordum da böyle bir beraberliği. Eserleri ayrıca gezeceğim, göreceğim. Bu kalabalıkta fazla göremedim ama Songül Hanım'ın yaptığı eserlerde aşkı ve heyecanı mutlaka göreceğim çizgilerinde. Çünkü konuşmalarımız, sohbetimiz hep bu haberi bana verdi. Zaten İnşallah güzel bir şekilde devam eder çalışmalar. Ben tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ve sizin gibi bir dostlarla bir yolculukta, değil mi efendim?
Evet, evet, aynen öyle.
<laughs> Bir Ankara yolculuğunda tanışmak kısmet öyle oldu.
Evet. <laughs>
Çok memnunum.
Çok şükür.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bizler de İnci Hocama teşekkür ediyoruz bu veciz konuşmasından ötürü. Allah sağlıklı ömürler nasip etsin.
Amin, sağ olun.
Evet, Savaş Hocam.
Efendim biraz daha bir şeyler bekleriz, yorum bekleriz sizden efendim.
Olsun. Ben de konuşacağım zaten bir parça.
Sayın Başkanım, çok değerli misafirler, çok değerli hocalarımız ve sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada gerçekten geleneksel Türk sanatları adına yeni bir, önemli bir serginin ve güzel bir ortamın tam da ortasında bulunuyoruz. Geleneksel Türk sanatları son 20 yılda büyük bir aşama kaydetmiş. Hem kalite hem kantite itibariyle, yani hem sayı olarak hem de kalite itibariyle hat sanatı başta olmak üzere tezhip, çini, minyatür, cilt ve benzeri sedef, kakma sanatı olmak üzere hiç de eskileri aratmayacak bir düzeye gelmiştir. Bunu bir abartı olarak kabul etmeyin lütfen. Bu gerçekten benim sanata bakışım ve hassasiyetim, çok titizliğim beni tanıyanlar tarafından bilinir. Kolay kolay bir şeye güzel demek doğru değildir sanatın gelişmesi açısından. Bu sözleri sarf ediyorsam gerçekten sanatımızın geldiği seviyeyi gösterir. Yalnız şöyle bakıyorum, bir tehlike görüyorum. O da şu. Hanımefendiler ağırlıkta. Son yıllarda bütün geleneksel sanatlarda hanımefendiler ön planda ve bu bende bir endişeye neden oldu. Tabii parantez içinde espri yaptığımı da söylemek istiyorum. Gerçekten hanımefendilerin geleneksel sanatlarımıza olan ilgisi ve çok yetenekli hanımefendilerin çıkması bizleri son derece memnun ediyor ve gurur veriyor. Ben burada yalnız bir önemli hususu da belirtmek istiyorum. Tabii ki Songül Hanım'ı tebrik ediyorum gönülden ama en az onun kadar eşi beyefendiyi de tebrik ediyorum. Çünkü bir sanatçıyla birlikte olmak, bir sanatçının eşi olmak çok büyük bir fedakarlık gerektirir. Biliyorsunuz tabii sanatçının gecesi gündüzü olmaz. Sağı solu da belli olmaz. Saati de belli olmaz. Onun için böyle bir sanatçı ile evli olmak da biraz fedakarlık gerektirir. Ama güzel bir tarafı da eşinin yaptığı güzellikler ve sanat eserleriyle duygulanması, gururlanması ve Memnuniyetini de herhalde tahmin ediyoruz. Ben daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Sizi güzel eserlerle baş başa bırakmak istiyorum. Tekrar hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Evet, Savaş hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem İnci Hanım hem Savaş Bey konu hakkında çok güzel açıklamalarda bulundular. Daha önce zaten Songül Hanım'ın güzel konuşması bizleri duygulandırdı. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, ben Vedat Demiröz, 4 dönem milletvekilliği yaptım. Bu ülkeye hizmet ettim. Şimdi şu anda da Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olarak görevime devam ediyorum. Yakup kardeşimle 1-2 yıl önce tanıştık ama çok iyi tanıştık. Gerçekten kendisini çok sevdik. Hep birlikte olduk. Tabii böyle bir açılıştan bahsedince burada olmamak olmazdı. Umduğumdan çok daha farklı bir çalışmayla karşılaştım. Dolaştık biraz. Songül Hanım'ı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim sana.
Tabii Türkiye'de bu tür şeyler dediğiniz gibi sanat eserlerinde kadınlar hep önde. Biz de ülke olarak kadınların girişiminde ve iş gücüne katılımda her türlü desteği veriyoruz. Şu anda orta vadeli programda bile %40'ın üzerine çıktık ki iş gücüne katılımda kadınlarımızın katma değeri, emeği çok çok yüksek. Ülkenin kalkınmasına çok büyük faydaları olacak. Tabii bir yandan kadınların iş gücüne katılımını artırırken öbür taraftan da nüfusta bir gerileme yaşıyoruz. Bunun dengesini sağlamak için inşallah önümüzdeki günlerde kadınlarımız, çalışan kadınlarımızın çocuklarla ilgili izin, destek ve diğer sosyal yardımlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Çünkü ülkeler nüfuslarıyla övünüyor ve milli gelirleri de ona göre artıyor. Türkiye'de nüfus geriye gittiği için bunun çaresini almamız lazım. Çok güzel sanat eserleri. Biz de şimdi Cumhurbaşkanımızın adına, Recep Tayyip Erdoğan adına bir müze Kasımpaşa'da eski deniz kuvvetlerinin olduğu binada. Ben de o vakfın kurucularındayım. Biraz bu türlü eserler, gelen eserleri falan biz de orada bakıyoruz ama sizin el emeği, göz nuru gerçekten büyük çalışmalar. Tebrik ediyorum. Hocalarımızın katkıları çok büyük.
Çok.
Tabii sabır gene Yakup kardeşime düşmüş.
Bu büyük şans, büyük şans.
Bazen uykusuz geliyor, ben de diyorum hayırdır ne oluyor?
Biliyorsunuz evet.
Demek ki
Her zaman yanımda, sırtımda.
En büyük şans.
maalesef bekliyor öyle.
Çok şükür.
<laughs> Efendim sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok mütevazi, gayet güzel ama katılımcıların her biri kendisini aşmış, konusunda başarılı olmuş insanlar, sevenleriniz çok.
Sağ olun.
Bilhassa bayanların katılması, öğrencilerimizin olması, bu yönde yapmış olduğunuz çalışmaların meyvesini alıyorsunuz.
Çok şükür.
Tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Bunun daha sonraki boyutu tabii öncelikle bir sanat üzerine yapıyorsunuz ama yani neticede bir ekonomik değerinin de olması lazım ayakta kalabilmesi ve buranın, bu atölyenin büyümesi için. O konuda üzerimize düşen herhangi bir şey olursa inşallah onda da biz her türlü desteği veririz.
Teşekkür ederim.
Hem bankacılar olarak hem kadın girişimcilere bir sürü desteklerimiz var.
Sağ olun. İnşallah.
Aile Bakanlığı'nın çalışmaları var bu konuda. İnşallah benim de üzerime düşen görev olursa seve seve yardımcı olacağım.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir günde bu kadar seveninizin olması, bir araya gelmesi gayet güzel. Bütün katılımcılara çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Başta Songül Hanım'ı tebrik ederken eşi Yakup Bey'i, çocuklar nerede? Ben buradalar mı? İki tane mi?
Evet. <laughs> İki.
Biri, diğeri o da mı orada?
Maşallah.
Ha, maşallah. Bir kız bir erkek.
Evet.
Allah bağışlasın. Ben torun evlendirmiş bir dede olarak söyleyeyim yalnız o da Allah yollarını açık etsin, bahtlarını açık etsin.
Amin, sağ olun. Maşallah, maşallah, Allah bağışlasın. Amin.
Annenize her zaman destek olun ama bu kadar işin arasında çocuklar da yetişmişler.
Anne,
Sizi kutluyorum.
Evet.
abla gibisiniz değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs> Evet, evet, evet.
Onları yetiştirdikten sonra.
Güzel bir birliktelik oldu. Allah hayırlara vesile etsin.
Amin.
Allah utandırmasın. Hep bizden dua edeceğiz. İlle dua etmemiz şart değil. Gönülden dua ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Ve bu güzel müesseseyi hep birlikte hocam, hep beraber inşallah açıp ama sonraki zamanlarda da sadece bugün açılışa değil, sonraki günlerde de inşallah gelip hem eserleri göreceğiz, hem de yapacağımız bir katkı varsa onları da yapacağız inşallah.
Sağ ol.
Çok çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum.
Tamam.
Size
Yok, önemli değil. Önemli değil, buyurun.
hadi.
Hocam.
Sizlere daha Yakup Bey geçin arkaya görünmüyor.
Var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Evet. Size saklamak için.
Tamam, sağ olun.
Buyurun. Evet hocam buyurun.
Teşekkür ederim arkadaş.
Siz önce hanımlar buyursunlar. Siz de geçin beraber.
Teşekkür ederim.
Sağdan.
Evet hocam. Bu yüksek lisansta yaptığım 40 santim Gece Bahçesi adı eserim. Lale, Karanfil, Gül Sümbül temalı.
Bu benim minyatür kitabım yeni geldi.
Evet.
Bir tane numune var.
İnşallah inceleyelim. Hocam kitap gelmiş.
Bugün geldi, dün geldi yani. Efendim teşekkür ederim. Ben de getirdim şey olsun diye.
Hoş geldin.
Meksika'dan.
Bakalım evet.
Meksika'dan, Meksika'dan.
Şurada tabure formu var hocam. O tabure çini formunda da Hazreti Yunus'un balık sahnesi Fars haritasından, Fars minyatürü aslında. Oradan bir minyatürü bu şekilde yorumladım. Zaman kavramını kullandım. Onunla da pusulayı dengeledim. Kenarındaki bordür kısmında ise Hazreti Yunus'un balığın karnından sahil dediğimiz alana gittiği zaman yaktin ağacı orada besleniyor. Oranın yapraklarını, yaktin ağacının yapraklarını kullanıp bir kompozisyon oluşturdum. İnşallah beğenirsiniz. <laughs>
Bir kere orijinal tasarım olması çok güzel.
Evet, evet, evet.
Yani bu arayış çok önemli değil mi efendim?
Evet, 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 aynen.
Arayış içinde olmak.
Aynen. Hocam bu da Rüstem Paşa Camii'nde bir alınlığı hayal ettim. Alınlığı hayal edip orada dört çiçek üslubu olduğu için teşekkür ederim. Bir alınlığı hayal edip oradan içeriye bakar gibi ve ortaya da bir düğüm koyup onu dolandırdım böyle orada.
Çok güzel bir var.
Teşekkür ederim hocam. Evet, bu da çarkıfelek. Aynen öyle hocam. Lalelerin dansı. Laleler biliyorsunuz bodyguardları yapraklarıdır. Onu korur. Ve bu laleleri kendim stilizasyonunu yaptım. Evet, kendim aynen öyle. Bulut formuyla hayat verdim yaprakların içine. Aslında dönemli İstanbul'u anlatıyor. İstanbul biliyorsunuz lale.
İstanbul lalesini lale konulu bir temaydı.
Evet, temalı.
Dantelini arkadaşımız ördü.
Kız Kulesi.
Ondan sonra onu spreyle oraya geçirdik.
Buyurun hocam.
Sonra dantelini ördü hocam. Eliyle bir ördü o Dantel üstüne
Dantel mi var şimdi?
Evet hocam.
o formu dantel şeklinde ördü hocam.
Yani o baskı gibi duruş.
Spreyle baskı yaptık. Aldık. Ondan sonra teker teker dışarı.
Yani dantel yok altta. Sadece o dantelin baskısını kağıdın üstüne
Sadece baskısı yaptık.
Deseni aldım.
geçirilmiş.
Evet hocam.
Evet, evet.
Kuş da oraya konmuş.
Evet hocam, onu da kağıtıyla yaptık.
Evet. Aha. Ham halleri. Hocam bakın benim yadigar koleksiyonun ham hali bu.
Ha,
Kendim yapıyorum. Boyasını yapıyorum.
kalıpları var herhalde.
Renkli, evet evet. Renkli sır ama transparan sır olması gerekiyor.
Bu şimdi boyanmış durumda değil mi?
Evet.
Fırına girecek.
Yok, bir de transparan sırlayacağız.
Ha, ondan sonra mı?
O renkler öyle. Yeşil, bal köpüğü öyle oluyor. Sonra pirinççiye gidiyor bunlar. Ustaya.
Metalleri
Usta işte pirinççi.
Hoş geldin.
Oraya götürüyorum. Usta kendisi pirinçleri ama sırdan çıktıktan sonra.